Her gün yeni bir girişimcilik ruhu doğuyor ve yeni bir konseptle bir yerler açılıyor ve bu iş fikri size bile çılgınca gelebilir. Farklı bir tarz yaratmayı bekleyen girişimci kafeye gelen müşterileri kapıda bekleyen kadınlar sarılarak karşılıyorlar. Videomuza başlamadan önce bize destek olmak ve bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir kafeye neden gidilir? Güzel bir çay içmek için, bir şeyler yemek için, arkadaşlarla sohbet etmek için, huzurlu bir manzarası var diye, keki güzel diye. Bu liste böyle uzar gider. Peki uyumak veya sarılmak için bir kafeye gider miydiniz? Cevabınız ne olurdu? En fazla dinlenmek için giderdiniz belki de. Eğer Japonya'da değilseniz zaten isteseniz de öyle bir yer yok. Japonya'dan dünyaya sarılmak üzere ilk defa 4 yıl önce açılan birlikte uyuma sarılma kafeleri açıldı. Peki bunların otelde ne farkı kaldı diye düşünmeyin. Bu kafelere gittiğinizde uyurken size eşlik etmesi için kafe çalışanlarını çağırabiliyorsunuz. Onlar da gelip size sarılıp ya da başınızı dizlerine bırakabilir ya da kadın başını göğsüne koyabilir. İsterseniz başınız kadının dizlerindeyken siz uyuyana kadar saçınızı okşayabilirler. Tamamen sizin isteğinize bağlı. Tabi birçok müşteri bunu yalnızca uyumak için kullanmıyor. Hiç tanımadığı biriyle uyumadan önce konuşmanın getirdiği rahatlama nedeniyle bu kafeleri tercih edenler var. Bir nevi psikolog seansı gibi düşünebilirsiniz tabii ki. Bu işlemlerin her biri farklı bir ücret karşılığı yapılıyor. Şefkate muhtaç Japon erkekleri bu kafelerden inanılmaz şekilde mutlu ayrılıyor. Merak edenler için söyleyelim, bu kafeler Tokyo'da. Bu arada uyku kafelerin kesinlikle cinsel içerikli olmadıklarını söyleyelim. Çalışma bağımlısı olan Japonların yoğunluğundan dolayı bir ilişkiye zaman ayırmadıkları gerçeği göz önüne alırsak Japonlarda bu tarz kafeler insanı pek şaşırtmıyor sanki.